Metropol Haber YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş'in milli takımımızdaki performansını sorduk. Gelin hep birlikte izleyelim.
Hamleler yönünde başarısız buldum Şenol Güneş'i. Mesela oyuncu değişikliklerinde başarısız buldum.
Peki milli takımın başarısız olma sebebini ne buluyorsunuz?
Ama oyun sistemi. Oyun sistemi olarak başarısız buldum milli takımda.
Milli takımın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz Euro iki bin yirmideki?
Ee, bu, bu önümüzdeki günlerde oynandı değil mi? Onları mı diyorsunuz?
Evet, geçtiğimiz günlerde oynanan
Ee, tamam. Sporla fazla bir alakam yok da yani uzaktan takip ettiğim kadarıyla yani işler acısı, berbat bir durumda. Bunu herkes de sporcu insanlar da söylüyor, taraftarlar da söylüyor. Yani başarılı değiliz.
Aynen öyle dayı.
Ha, başarılı olabilir miyiz? O da artık neye bağlıysa ben de bilmiyorum. Tek Türkiye'de Fatih Terim var. Ee, sanatını güzel yapıyor. Güzel oyun atıyor. Disiplinli bir adam da.
Şenol Güneş'in performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yola devam edilmeli mi Şenol Güneş'te?
Hayır, kesinlikle devam edilmemeli. Çünkü daha gençlere belki de bu konuda daha iyi bir gençler çıkar. Zaten Şenol Güneş benim gibi yaşlanmış. Neden baksan altmış yetmiş yaşında, bu adamdan daha ne beklersin yani? Bu her konuda geçerli abi. Siyasette de, futbolda da, e, evin içinde de her şey geçerli. İnsan bir yaşa geldiği zaman yerini bilecek. Yani gençlere hak tanıyacak. Bunların üstüne kurulmadı bu futbol. Fatih Terim'in üstüne, Şenol Güneş'in üstüne kurulmadı. Yetenekli gençlerimiz var. Onlar da e, denenmeli, tercih edilmeli bence yani.
Ee, Türkiye'nin maçlarını ilk defa bu sene bir heyecanla izleyelim dedik. Bir ümitle başladık her zamanki gibi. Bazı Kıraç'ın şarkıları da vardı, çok eleştirildi ama biz öyle bir heyecanla izliyorduk o maçları. Ama maçları bir izlemeye başladık. Sadece bir gol atabildik, o da son maçta. Ben bunu şuna bağlıyorum. Şenol Güneş'in ve Fatih Terim gibi bu ezber iki isimden artık vazgeçilmeli ve yeni isimlere başvurulmalı diye düşünüyorum. Özellikle orta sahadaki Şenol Güneş'in tercihleri çok tartışıldı. Ee, yeni oyunculara yer verilmeli ve bu bazı ezberlenmiş mesela e, Burak Yılmaz gibi bir ismi mesela sürekli forvete almanın ben bir anlamlı olduğunu düşünmüyorum. E, artık ezberin ve alışılmışlığın dışına çıkılmalı diye düşünüyorum.
Teknik direktör olarak önereceğiniz bir genç isim var mı?
Önereceğim bir isim yok. E, direkt takip etmiyorum tam anlamıyla. Sadece maçları bu şekilde takip ediyorum. E, ama yeni bir isim olması gerektiğini düşünüyorum.
Milli takımın hiç performansını sevmedik biz. Futbolcular olsun, Şenol Güneş olsun, Şenol Güneş olsun hiç sevmedik biz bunu biz. Yani performansını hiç iyi değil.
Peki milli takımın performansının kötü olmasının sebeplerini ne olarak düşünüyorsunuz?
Vallahi kötü futbolcular da değil aslında da yani performansı hiç iyi değil. Sener Ekin gibi bir tecrübeli futbolcunun yerine başka bir futbolcu alıyorsunuz. Hiç iyi değil.
Şenol Güneş'in performansını nasıl buluyorsunuz?
Şenol Güneş'in performansını zayıf buluyorum. Ee, futbolcu arkadaşlar arkadaşları e, geriye çekerek e, atak oyun oynatmıyor. Ondan dolayı da golü bulamıyor. Golü bulamayınca da e, galip duruma geçemiyoruz. Ondan dolayı maalesef e, şey oynuyoruz. Defans oynuyoruz yani. Atak oynamıyoruz. Atak oynasak belki birinci golü bulsak arkası gelecek ama maalesef e, defans oynadığımız için e, maçlarda kaybediyoruz. İlk golü yiyince zaten arkası geliyor. Yani ben e, şu bu oynanan maçlarda Şenol Güneş'i başarısız buluyorum. Teşekkür ederim.
Milli takıma teknik direktör öneriniz var mı?
Milli takıma teknik direktör önerim. Ee, şu anda boşta e, şey yok ki, teknik direktör yok ki. Yani Fatih Terim diyeceğim. Fatih Terim de Galatasaray çalıştırıyor. Ee, kimi diyebilirim? Yani Ertuğrul Sağlam desem, e, şu anda ta- herhangi bir takımdan bilmiyorum ama e, yani boştaysa olabilir. Ertuğrul Sağlam da olabilir. Yani yerli olsun, milli olsun, bizden olsun. Çünkü e, şurada yaşan, yaşanılacak şey his önemli bizim için. E, ben kesinlikle e, yabancı teknik direktöre karşıyım. E, bu milliyetçiliği ve muhafaza, muhafazakarlığı koruyorum. E, yabancı olmasın, bizden olsun. İnşallah başarılı olsun.